Evet, tekrar başlıyoruz. Büyük heyecan. Tribünler ayakta. Dalga, action, adrenalin bizi bekliyor. Üç kişi olacak. Bakalım hangi köşe? Sağ tarafta senin adın ne lan? Tanışma.
Selmani.
Sen ne?
Selmani.
Selmani solda. Sağ tarafta Tora. Büyük heyecan, tribünler ayakta. Evet, kim gidecek? Havalanmaya başlıyoruz. Aa! Hayır, tek elle olmuyor. Tek elle olmuyor. Uçarsak fena olacak. Aa! Gidiyor. Biri gidiyor. Biri gidecek. Fena gidecek. <laughs> El salla, el salla. <laughs> İşte, işte gidecek. Rodeo gibi sayın seyirciler. Selmani yanda debeleniyor. Sağ tarafta Tora. Büyük virajı içinde kıvranıyor. Gidiyorduk. Hayır. Hayır. <laughs> İşte bu. Arkaya bakın. Allah. Allah. Lan ne oluyor? Allah. Hayır. Pozisyon değiştiriyoruz. Allah. Allah. Aa! Evet, kim gidecek? Tora'yı tepiyor. Tora gitti. Tora gitti. Tora gidiyor. Tora'yı teptim. Tora'yı aşağı teptim. Allah! Tora'yı aşağı teptim. İşte büyük heyecan. Tribünler ayakta. Oh. Oğlum at yarışı mı lan, ne biçim yarış? <laughs> Poz ver, poz. Tora'yı kaybediyoruz. Büyük tepmem sonucunda eşek tepmesine döndü. Tora, Tora'nın can çekişmesini gördük. Evet, büyük heyecan sonucu Tora nerede diyoruz? Yaşıyor mu lan?
Beni aşağı
Evet, can çekişi.
Sulardan gelen tehlike bota biniyor tekrar.
Ve gidiyor.
SEÇKİN KARTAL tehlikesi.
İşte.
Sanırım bir sonraki işlem ben olsam Soysun Erman kaldı. Karaya götürüyor ya.
Ne oluyor be? Böyle bir şey olur. Oh! İşte bu! Allah! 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 Hadi atıyoruz. Üçte. Bir, iki, üç. Atla! Heyecan dorukta. En sonunda pes ediyoruz. <laughs> Güzel action'lı.
Artık yüzüyoruz.
İyi ki yapmışız. Şimdi Ringo zamanı. Daha zevklisi.
<laughs>